Ee, Başkanım üç Aralık Dünya Engeller Haftası e, başlıyor. E, son durum nedir, neler söylemek istersiniz?
Ee, yarın malumunuz üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Ee, tüm dünyada Engelliler Günü olarak kutlanıyor. Ee, biz de Şanlıurfa'da üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü kutlayacağız inşallah. Ee, ama yine dört duvarın arasında kutlayacağız. Kendi mekanımızda kutlayacağız. Ee, çünkü Şanlıurfa'da engellinin erişimi, yani sosyal hayata katılımı zaten yoktu. Ee, bu dönemde yok. Ee, yine aynı şeyleri söylemenin bir anlamı da yok. Ee, bu şehrin bir an önce e, engelsiz hale gelmesi gerekiyor. E, çünkü artık engellilerimizin de sosyal hayata katılımı gerekiyor. E, ama ne hikmetse son yirmi yıldır e, biz engelliler hep dört duvarın arasında hem haftamızı hem günümüzü kutluyoruz.
Başkanım en son on yıl önce de röportaj yaptığımızda aynı şeyleri söylemiştiniz. Hani herhangi bir gelişme yok mu?
E, yani biz geçen dönemlerde daha geriye gittik. E, bu şehir yüzde yetmiş engellini bitirmişken e, ama sağ olsun yetkililer e, bu son yedi sene içerisinde e, Şanlıurfa'yı yüzde doksan engelli hale tekrar getirdiler.
Nedir bu engeller başkanım? Örnekle
Ee, özellikle erişimle ilgili sıkıntılarımız var. Yani bizim sosyal hayatın tamamında e, bulunmamız gerekiyor. Ama biz e, kaldırımlardaki rampaların yapılmayışı, e, yapılmama işi, e, atıyorum sağlıktaki sıkıntıların giderilememesi e, bu konuda bizi engelli hale getiriyor. Şu anda Şanlıurfa'da Eyyubiye'den girin Karaköprü'nün sonuna kadar, işte yukarı Evren Sanayisi'nden girin Sırrı'nın sonuna kadar, hatta üniversiteye kadar bir elin parmağını geçmeyecek şekilde engelli lavabosu mevcuttur. Ee, yani şimdi engelli sokağa çıktığında eğer bir ihtiyacını da gideremiyorsa sokakta olmanın ne anlamı kalıyor? Ee, çünkü biz sadece kaldırımlardaki rampalar engel değil, parkların girişleri engel. Dediğim gibi engelli lavabolara engel. Ee, e, sağlıkta diyelim ki hastanelerde, özellikle Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi'nde engellinin aracını park edebileceği bir yerin olmaması. Eğer varsa da hastanenin dışında veya alt tarafında e, siz sandalyeden ne acile ne de yatış bölümüne e, erişim imkanı bulamıyorsunuz. Bu sadece Mehmet Akif İnan'da değil, sekiz yüz yataklı devlet hastanesinde de öyle, Balıklıgöl Devlet Hastanesi'nde de öyle.
E, sağlıkta bu büyük bir problem bizim için. E, bir de şehrin tamamının yüzde sekseni zaten engellilere uygun değil. Bunu biz de biliyoruz, yetkililer de biliyor.
Mevcut imar planları zaten artık hani derler ya olan olmuş artık. Yeni imar, imara açılan yerlerde, yeni yapılan e, kamu kurumlarında e, yetkililer size danışıyor mu? Hani nasıl yapabiliriz, bu işin standartı nedir diye.
Yok, öyle bir şey yok. Bugüne kadar danışan olmadı. Sadece şu anda mevcutta Karaköprü Belediye'miz e, bir tadilata girdi. E, şimdi yani e, Karaköprü Belediyesi'ne bağlı olan kaldırımlar e, biraz daha e, engellinin erişimine daha uygun. Çünkü düz yapılıyor. Yani rampada yapılmıyor. E, kaldırımların iki tarafı da e, direktmen yola sıfır yapıldığı için aslında biz Büyükşehir'e de aynı yazıyı yazmıştık dernek olarak. Yani bundan sonra yapılacak olan e, kaldırımlarda e, standardın bu olması gerektiğini, bunun engellinin hayatını daha kolaylaştırdığını, sadece engellinin değil, diyelim ki bebek arabası iten bir annenin de işini kolaylaştırıyor, yaşlının da işini kolaylaştırıyor. E, ama yapılır mı yapılmaz mı ileriki dönemlerde bunları görmüş olacağız.
Evet, son olarak neler söylemek istersin?
Ben e, engellenen kaderdaşlarımın e, üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü kutluyorum. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha güzel e, günlerde birlikte olmak dileğiyle diyelim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.